Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir video ile karşı karşıyayız. Bu bölümde size arkadaşlar WhatsApp'ın yeni bir özelliğinden bahsedeceğim. Bu özelliği belki bilen arkadaşlarımız olmuş olabilir. Çünkü yayınlanalı yaklaşık birkaç hafta oldu. Ama bilmeyen arkadaşlar için bir fikir vermesi amacıyla paylaşıyoruz. WhatsApp şöyle bir özellik getirdi arkadaşlar. Daha önce WhatsApp'ta bizim duvar kağıdı özelliğimiz vardı. Yani biz WhatsApp'ta bir sohbet ekranına bu üç noktadan ayarlardan geldiğimizde sohbetler kısmında duvar kağıdı bölümümüz vardı ve duvar kağıdı seçebiliyorduk buradan. Değiştir butonuna bastığımız zaman herhangi bir duvar kağıdı seçimi yapabiliyorsunuz. Peki bu özelliğin bundan farkı ne? Daha önce özellikle siz duvar kağıdı yaptığınızda bütün herkese bu duvar kağıdını uyguluyordu. Bütün herkese bu duvar kağıdını uyguluyordu. Bu son güncelleme ile birlikte artık kişiye özel bir duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Ben mesela deneme yapmış oldum. Bakın buraya mesela siyah arka plan attım. Bir başka kişiye mesela başka farklı bir duvar kağıdı uyguladım. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Kişiye özel bir kişiye geldiniz. Buradan sağda işte 3 nokta geliyorsunuz. Duvar kağıdı diyorsunuz. Parlak, koyu, düz renkler, fotoğraflar diye fotoğraflarım. Burası sizin galeriniz arkadaşlar. Galerinizin herhangi bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Mesela atıyorum bunu seçtiniz. Gördüğünüz gibi duvar kağıdı olarak ayarla. Burada size soruyor arkadaşlar. Yani bu sohbet kişisine mi uygulamak istiyorsunuz yoksa açık temadaki tüm sohbetler için mi? Ben mesela kişiye özel istiyorsam bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde. Geldim mesela diyelim ki şuraya girelim mesela. Buradan duvar kağıdı diyelim. İşte duvar kağıdını herhangi birini seçelim. Ne olsun? Şu olsun. Duvar kağıdını ayarla diyorum. Bakın açık temadaki tüm sohbetler için değil mi? Şu an benim tanımlı bir kişim vardı. Açık temadaki tüm sohbetler için dediğimde özel duvar kağıdı olan sohbetler. Yani siz birkaç kişi özel duvar kağıdı uygulamışsanız onlara müdahale etmiyor. Onların dışında kalan ne kadar varsa hepsine bu temayı uyguluyor. Şöyle. Mesela bakın uyguladı. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bilgi olmuştur. Tamir Takım Teknoloji'de yeni faydalı güzel bilgilerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.